I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine çılgın, fantastik ve bir o kadar da bombastik bir video daha. ALTIN KORİDORUNDA EUDORA oynayacağız. Takımda AP hasar eksikti. O yüzden ben de hem bir çılgınlık olsun, hem videoya farklılık olsun, hem de rakibe gidebileceğini düşündüğüm bir pick olsun, Eudora tercih ettim. Biliyorsunuz ki son yediği buff'ta artık komboları bayağı bir hızlandırılmıştı. O yüzden çok güzel bir şekilde tek atabilir kıvama gelmişti. Zaten eski hali de bayağı bir güçlüydü. Şimdi bu ne yapıyor? Ne diyor lan bu? Kardeşim sen şimdi naneyi yedin. Sen şimdi naneyi yedin. Bana böyle atarlı gitarlı laflar söylüyorsun. İçinden geçeceğim. Şimdi kimdi bu? Change, tamam. Yıldızların arasına yollayacağım kardeşim seni. Olman gereken yere. Hadi bakalım. Paşa paşa oyunumuzu oynayacaktık. Şimdi beni kinlendirdiler. Bu maç kaybedilecekse de artık kazanılacak. Gurur meselesi. Hayat memat meselesi şu an. Şimdi arkadaşlar şu zarif taşı bir bitirelim de. Bizim hamlem bu şekilde, göstereyim onu da. Hoşuma gitti, bunu böyle yapayım dedim. Karşımızda Moskova var ama şimdi takım bana şey diyor işte ADC alınmadı falan filan. Pik ekranında bana birazcık review yaptılar. Ama şunu bilmiyorlar. Hani elimdeki Eudora başka bir büyücü değil. Hani Lunox alsam belki Lunox bile gitmeyebilir ne kadar güçlü olmasına rağmen. Ama Eudora yani uzayan oyunda ben gideceğim nişancıyı keseceğim, solo killleyeceğim, change'i gideceğim, solo killleyeceğim. Çalıya bir pusacağım, çalı kuşu gibi, çalı kuşu gibi. Tak tak herkesi tekleyeceğim. Onlar bunu görmüyor. Birazdan mor olacak herkes. Sadece lane'de dikkatli oynayacağız kardeşim. Elimizdeki Hero'nun kaçma skill'i yok. Ona göre sağlam oynarsak güzel olur. Moskov kardeşimiz pek üstüme gelmiyor. Ben de üstüne gitmek istemiyorum. Çünkü bir gank gelirse ya fiskeden oluruz ya canımızdan oluruz. Zbamp. <laughs> Kardeşim oynarsam bu arada kestik. Oyna ona, ben girmeyeyim. Okey. Güzel kaçtı. Çocuk harbiden güzel kaçtı. Nice. Kesti Gusion da. Gusion da. Aa güzel güzel şey öldü. Kuleye öldü. Skor verme. <laughs> Nasıl oldu oğlum o? Kule altına kadar giriyorsun, adamı kesiyorsun, hiç dokunamadım acaba? Şurada ben bilerek üstüne gitmedim Moskov'un. Çünkü ya Hanzo'yu üstüme atardı ya beni onun üstüne atardı. Yine kaçardı diye düşündüm. Birbirimize zıpkınlardı bizi. Üstüne gitmedim, adam range'i açtı. Ben de gerek duymadım fiske atmaya ekstra.
Kardeşim var mı arttıran ya? Aklım gitti ya. Neye basacağımı şaşırdım ya. Allah Allah. <laughs> Adam duvara bir koydu. Change oradan atıyor. Moskova oradan atıyor. Şeytan taşlıyorlar sanki. Olsun, sıkıntı yok. Şey almış Moskova. O da gözümden kaçmadı. İki de kontrol botu almış. Düşman kayıp. Çalıya dikkat. Ya şurada ya şurada. Biliyorum ya. Buradan gitmezler. Ya şurada ya şurada. Kuleyi açacaklar. Yapacak bir şey yok. Gidip de skor veremem. Bizimkiler de altı açsın. Herhalde açarlar. Bak tırtıla bak. Nerede bekliyor. Change orada yetişemez. Kufro şunu atlayabilir. Mide desteğe gitsem iyi olacak. Çıtırından bir oynayayım bakayım oraya ya. Bayağı bir hasar attım Dyrroth'a ama gerisini tamamlasınlar. Mide tutmam lazım. Şimdi benim peşimden gel bakayım. Üste doğru yanaş. Buralara gelen olabilir. Change falan buraya ultilemeye gelebilir. Change'de fiske yok bu arada. Çok şu an kötü bir yerdeyim ya. Devam etmeyeceğim oraya. Bunlar bana laf ettiklerine göre %100 benim üstüme çok oynamaya çalışacaklar. Genelde bu sonuç yani böyle oluyor. Tamam, Turtle da buradan aldıklarına göre üstteler bunlar. Şu yengeci alır. Şuraları döner. Yaklaşmayalım. Kufra'yı görmedim. Ya midde pusuyor ya buraya gelecek. Evet, midde pusuyor arkadaşımız. Yarışmacımız Yaşar. Karşıda Moskova olduğu için lane'i bırakıp gidemiyorum arkadaşlar. Yarar geçer burayı. Bir kilo uğruna gidip de burayı salmayalım yani. Hanzo'yu kullanabilirim. İkisini de zıpkınladım ama hasarım tank mı kasıyor lan o? Yo. Ver oğlum ultiyi.
Hanzo oraya girebilseydi çok güzel olacaktı. Ona bir şey atabilirsem elektrik. Hadi yanmadı. Midi açalım ya. Üstü zaten şu an itmiyor. Üstten kule gitmez.
Our turret is under attack.
Gusion'a güvenip ona fiske atsam.
Ult is not ready.
Kufra geldi. Yırt. Çok güzelsin. Freya 10 numara yerden dahil oldu. Şimdi hasarımız var ya, sıkıntı olmuyor. Tuttuğuma bayağı vururum da. Benim solo kill atmam lazım işte. Yani böyle fight'lara gitmek yerine, çünkü fight'ları bizden güçlü. Kader saatinden sonra direkt olarak Adalet veya Akıllı Asa serisinden. Önde gördüğümüzde vurmamız lazım. Kufra falan fark etmiyor. Birini vuralım yani. Freya var burada arkamda. Ona güvenip bir oyun yapabiliriz aslında. Gelsin gelsin. Gel hele gel. Gel. Yırtayım seni bir. Ceyran'ı vereyim kafana gel. Bozdum onu. Tutamaz seni. Çok güzel bozduk ama. Helal. Sıfır sıkıntı. Sıfır sıkıntı kardeşim. Yırt. Yine bozdum. Üst farmı alalım. Gayet iyi. Ondan sonra vay efendim Eudora kötü. Eudora neymiş? Altın koridoruna ne neymiş? Yırtıyoruz işte adamları. Tuttuğum yatıyor aşağı. Artı çok güzel bozabiliyor yani Kufra'yı. Oyun uzadığın zaman ben göstereceğim Eudora'yı. Şak şak herkese tek atacağız. Bu arada fiskem geldi. Bir change'e bir oynayalım bakalım. Kufra da doğacak gerçi. Buraya fiske atılmaz şimdi. Onun yerine gafil avlamak lazım. Gel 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 gel. Tamam, o oraya gitsin. Biz buralarda bir icraat gösterelim.
Mid 5 öldüm gibi. Güzel ulti geldi Lolita'dan ama. Beşlediler burayı, çıkamayız buradan yani. O da ölecek. Tamam, güzel fiske. Orayı biz beşleseydik alırdık bu arada fight. Eksik kaldık ama.
Gather at the Lord!
Gusion tam sırası kardeşim. Bravo. Müthiş combo. Ya şu köpek balığına bir saldırsak ya. Canını yediklerim köpek balığına ya. Kaç bana, bana yakın ol. Dairot seni görsün. Beyitleyelim onu. Dairot'ta da Midas var. Beyitlenmez bu. Gel geri kankam. Kufraya yem olmayalım. Bak kufralar biliyorsunuz iki fiske mesafesine atlıyor rahat. Tutarım ben bunlardan birini ya. Bak baitleyeceğim onu. O kim lan? Lolita yalan oldu arkadaşlar. Hayırlı işler. Bol güneşler. Güzel bir oyunu yakarız bunlar ya. Çok acayip geçiyor maç. Bana hiç pozisyon çıkmıyor. Adamlar her yerde. Sürekli beşler. Ayrı görsem yakacağım onları ama. Oğlum tank yerine vurdum hasarı ama o da ölür. Güzel. Rakibe skor vermedik. Ben Change'i göremiyorum bayağıdır ha. Nereye gitti bu acaba? Tamam, gördüm aşağıda.
Kufra atlayacak buraya.
Initiate retreat. Our turret is under attack. Initiate retreat. Ally has been slain. Attack the Lord. Attack the Lord. Ult is not ready. The enemy has slain Lord.
Bir pusma mesafesi olsa güzel olacak da Kufra'dan dolayı pusamıyoruz. Atlamasını bekleyeceğim ya. Biri gitti oradan. Okey, doğa rüzgarı yok. Bozarım onu gelirse. Hasarım kötü değil. Nice. Onu da kestim, süper. Tam diğerleri de oldu, tuttuk oyunu. Midas almış ya, o yüzden ölmedi. Yoksa tek yiyecekti. Uğraştırdı. Aslında şu an Moskov'u teklerim ama nerede yakalarız işte Moskov'u. Neyse şu kristal bitsin de garanti olsun. Çok kötü yerde kaldı ya.
Güzel, onlardan da bir kişi düştü. İki takımın da savaşçıları yok şu an. Öncüler yok. Doğru oynayan kazanır. Bana Moskov lazım. Change lazım. Bey'in oradan çok görüş veriyor. Kufra ya şurada ya şurada. Buraya dener ya. Üst çok sıkıntı bu arada. Üste bak bak bak, gel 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 gel. Bitirecek. Ben biliyorum ya. Bu yılanların hepsi böyle. Yırt onu. Bizimki orada ölüyor ama Dyrroth'u bari kesse ölmeden. Kanka. Çok güzel.
You have slain an enemy. Take down the Lord.
Üstüne atlayacak. Ben seni korumaya oynayacağım. Kanka git üstüne, git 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 git. Ölmeyeyim lan, ölmeyeyim lan. Hadi birazcık can. Çok güzel. Harika. İşte bu. Şimdi şey alacağız. Şundan almamız lazım. Hepsi Midas falan çekti abi. Bir tek Change artık benim için bir kill demek. Baksana hepsinde Midas var. Tekleyemem ki. Çok zor. Sıcaktan telefon da hayvan gibi kasıyor. Lord buradan geliyor. Okey. Şunu iteyim, bir sonraki farmda birazcık duraksasın. Birazcık telefonda şöyle soğutalım. Güzel bir Lolita ultisi gelirse var ya mükemmel olur. Tadından yenmez yani. Harika bir Lolita ultisine her şeyi verebiliriz şu an. Lazım abi. Şu an Lolita ultisi lazım yani bize. Ama mükemmel olmalı. En azından bak, en az realistik olmak lazım. 2 kişi tutması lazım. En az. 3 kişi sürpriz olur. 5 kişi bombastik olur. Oğlum şey nasıl öldü?
Kardeşim öncüler can verir. Nişancı ve büyücülerini yaşatmak için. Okey, ultisi yok. Bir açılsa da vursam kafasına. Tuşa basacaklar şimdi, görecekler bizi. Biz buradan çıkalım. Lord Fight'ına hazır olmamız lazım. Lolita. Abim oralarda pusulur mu canını yediğim. Oralara deneyeceği çok belli ya. Adam kufru oynuyor yani. Atlamalı zıplamalı yürü. Oha! Şey yapacağım. Freya'ya gideceğim. Bu indi aşağı. Ona kesersin. Fiskesi de yok. ADC'lerini düşürdüm ama Gusion hadi bakayım. Elemanlar da üstte. Çok iyi vuruyor da. Tamam, Kufra'da da fiske yok. Şu an çok rahat bir şekilde tek atabiliyoruz. Bakalım doğarsam bir de o solo kill deneyeceğim yine. O change orada ölseydi çok güzel olacaktı ya. Fiskesi yokken satmıştı. Skillim dönmedi.
Çok vurdum oraya. Ben öldüm ama o da öldü. Ölmedim lan, çok iyi. Köpek gibi hasarım var ya. Kazanılacak kardeşim bu maç. O change yani kanıma girmemesi lazımdı. Bak midden gitsek bir şeyler olur aslında. Görüş veririm minyondan. Oy, nereden çıktı bu? Çok güzel. Arkada change'i yapıştırmaya çalışıyor bizimki. Yırt oğlum, yırt yırt yırt. Buradan vereceğim Ceyran ona. Zınk. Gel gel. Tutacağım onu, gel. Tuttum. Zınk. Devam ki. Hocam.
Inhibitor turret is under turret has been
Alırsınız lan orayı. İki tane şey. Her an karşımıza çıkabilir. Bana onun görüşünü ver. Sana onun kellesini vereyim. Gir kanka, ne bekliyorsunuz da? Gir işte. Moskova'dan ulti gelecek şimdi.
Şurada base atayım. Biri gelirse keserim. Gelmezse rahat rahat base'imi atayım. Ya da gelirse diye bekleyeyim ya. Canım full zaten. Düşünsenize Moskov geliyor veya Change geliyor alt itmek için. Öyle bir hata yapıyor. Mükemmel olurdu ama. Oğlum şu altı itin lan. Ben büyücü oynuyorum. İtin artık şu altı üstü. Allah Allah. Oğlum pusma herosuyum. Ben pusup tek atacağım. Ben gidiyorum lane itiyorum ya. Ulan tam şimdi fiske lazımdı biliyor musunuz?
Initiate retreat. On my way. Battle spell in cooldown.
Şimdi Hanzo'nun ultisiyle birlikte bayağı bir hasar atabilirsek ben Kufra'yı bozmaya çalışacağım. Atlarsa diye. Atlayacak çünkü.
On my way.
Şu yırtıldı. Aradan çıkart onu. Çok güzel. Bu da indi. Tuttum Change'i. Siz kuleye vurun. Çok güzel. Kazanıldı dedim. Bak dedim. Bu maçın kaybedileceği bile varsa bu maç kazanılacak. Kazanılacak. Öyle artist artist yazmayacaksın. Baboş yazmayacaksın. Adamı hasta ediyorlar ya. Takımdaki arkadaşlar da bir zor oldu şu an. Neden biliyor musunuz? Şimdi ben altın koridoruna Eudora çektim ya. Bana bir laf sokuyorlar, bir laf sokuyorlar. Salak mısın sen? İşte şöyle misin, şaka mısın falan filan. Bir sürü laf sokuyorlar bana. Niye altın koridoruna Eudora çekmiş? Bak güzelce anlattım. Hani ifade ettim kendimi kardeşim dedim. Bak AP hasarımız yetersiz. Bu adamlar defans kasarsa biz bunlara vuramayız. Çünkü Bane tank kasabilir, Dyrroth kasabilir. Moskov doğa rüzgarı alacak. Kufra'yı zaten kesemiyorsun. Bir tane Change'i mi keseceksin? AP hasarı lazım. Ya Alice alırsın şunlara. Ya da Lunox falan alırsın altın koridoruna. Ben gittim hem fantastiklik olsun hem de uzayan oyunda tuttuğumu koparayım diye Eudora aldım. Şimdi ne oldu? 107K hasar atmışım. En çok hasar da bende. En çok fight'a katılan da benim. MVP de benim. Demek ki ön yargı yapmayacaksın. Önce nedenini dinleyeceksin. Ha, adam sonda kötü oynadıysa git o zaman lafını yap. Ben mesela şu an MVP yerine bronz almış olsaydım, bu adam bana ne dese ben ona karşılık vermezdim. Haklısın derdim. Haklı çünkü. Almışım değişik bir şey, fitlemişim. Ne dese haklı. Ama bir sus. Bak taşımışım şimdi maç. Buraya kadar güzeldi arkadaşlar. 25 dakikada maç sürmüş. Bir iki yerde böyle bir aksilik oldu biliyorsunuz. Bir iki yerde skill kaçtı. Onlar da olur. Buraya kadar geldiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz.